Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selemin hükmü, selem satışı peşin ve veresiye olarak kendisinde beş şart tamamlanmasıyla sahih olur. bir. Selemde olan malın sıfatı sıfatıyla belirlenmiş olmalı. iki. Selemde olan malın başka şeyin cinsine karışmış olmamalı. üç. Selemde olan malın ihale için ateşe girmiş olmamalı. dört. Selemde olan malın muayyen belirli olmamalı. beş. Selemde olan malın muayyen bir cüzde parça parçada olmamalı. Selemin şartları, sahih olmasının şartları. Selemin sahih olması için sekiz şart lazımdır. bir. Cinsini, nev'ini, sıfatını vasfedecek sıfatıyla muhalif olmayacak. iki. Miktarını zikredecek, bunda bilgisi olacak. üç. Eğer veresiye ise vaktini ve zamanını tayin edecek. dört. Eğer hak ettiği hakkı olan malın genelde mevcut olacak. beş. Teslim edilecek yeri zikredilecek. altı. Fiyatı belirlenmiş olacak. yedi. Akit meclisinden ayrılmadan önce teslim alınacak. sekiz. Selem akdi kesin olacak, muhayyerlik olmaz, bu muhayyerliğe girmez. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.